Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle pratik yapımı, çok hafif, nefis lezzeti ve muhteşem görseliyle her türlü sofranıza çok yakışacak harika bir meze, patlıcanlı peynir sarması tarifini paylaşmak istiyorum. Ben yedi yüz elli gram kadar bostan patlıcan kullandım. Yani dört adet küçük boy bostan patlıcan. Patlıcanları öncesinde güzelce yıkayalım. Videoda gördüğünüz gibi baş ve sap kısımlarını keselim. Daha sonra kabuklarını soymadan yaklaşık yarım santim kalınlığında dilimler halinde keselim. Daha sonra acı suyunu salması için yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuzla hazırladığımız tuzlu suyun içerisine alalım patlıcanları. Üzerine bir tabak kapatarak on beş yirmi dakika kadar acısını salması için bekletelim. Daha sonra süzgecin içerisine alalım. Patlıcanları yağlamak için yarım çay bardağı kadar sıvı yağ kasenin içerisine alalım. Üzerine bir çay kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı kadar kekik ve bir çay kaşığı kadar karabiber ekledim. Fırçayla iyice karıştıralım. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine patlıcanları yerleştirelim. Benim patlıcanlarımın tamamı fırın tepsisine sığdı. Eğer sığmazsa sizler iki partide kızartabilirsiniz. Hazırladığımız baharatlı yağ karışımından videoda gördüğünüz gibi patlıcanların her yerine gelecek şekilde fırçayla sürelim. Daha sonra patlıcanların diğer taraflarını çevirelim. Ve aynı şekilde diğer taraflarını da yağlayalım. Daha sonra iki yüz derecelik ısınmış fanlı fırında patlıcanların üzeri hafifçe kızarana kadar pişmeye bırakalım. Fırınınızın kızartma durumuna göre bir süre sonra patlıcanların diğer taraflarını maşayla çevirebilirsiniz. Benim patlıcanlarım yaklaşık yirmi beş dakikada kızardı. Fırından alalım. Patlıcanlarımız soğurken iç harcını hazırlayalım. Kabın içerisine üç yemek kaşığı kadar labne peynirini alalım. Üzerine yine yaklaşık üç yemek kaşığı kadar rendenin ince kısmı ile rendelenmiş kaşar peynirini ekleyelim. Üzerine birkaç dal ince kıyılmış dereotu, bir çay kaşığı kadar çörek otu ve yaklaşık iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip iyice karıştıralım.
Hazırladığımız harçtan kızarmış patlıcanların her birinin üzerine yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar yerleştirelim ve her tarafına gelecek şekilde yayalım. Daha sonra videoda gördüğünüz gibi saralım. Sardığımız patlıcanları servis tabağına alalım. Çeri domatesi ikiye bölerek patlıcanın üzerine yerleştirelim ve üzerine birer kürdan saplayalım. Çok hafif ve nefis lezzetiyle mezemiz servis için hazır. Eminim ki sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. İzlediğiniz için ve ilginiz için teşekkürler.